Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevilen, çok beğendiğimiz, başarılı, muhteşem oyuncularımızdan biri olan, her daim en güzel görüntüleriyle bizleri mutlu eden Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın birbirinden özel videolarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik güzel oyuncularımız olan Ayça Ayşin Turan'ın hazırladığım en güzel karelerini, en güzel görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.